Halime'nin bıraktığı yerden ufak bir katkı yapayım. Halime çok isabetle söyledi buradaki açmazları. Hani üstelik parlamenter sisteme geri dönüş noktasında bir de bir şey de ekleyelim buraya.
Hı hı. Hı hı.
Ola ki bütün hesaplar tuttu. 2019'da bu muhalefetin bloğu bir kişiyi Cumhurbaşkanı seçtirdi. Onların adayı seçildi. Ve sonra muhalefet partileri seçmene söz verdikleri gibi bir anayasa değişikliği üzerinde çalışıp eski sistemi geri getirmeye başladılar.
Hı hı.
Ama bir şeyi unutuyoruz. Orada bir cumhurbaşkanı var.
Evet.
Ve o cumhurbaşkanı güçlü olacak. Bugün yani en silik figürü alın bu sistem içerisinde cumhurbaşkanı olarak koyun, yetkilendirin.
Yetkilendirin bu şekilde.
O ister istemez makam o gücü getirecek.
Hı hı.
Zaten Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini de anlatırken hep şunun altını çiziyorduk. Gerek bendeniz gerek diğer yorumcular. Ya Türkiye siyasette türbülanstan kurtulduğu, istikrarsızlığa kurtulduğu anlara bir bakın, hep güçlü liderler vardır. Gelin bu işi güçlü liderlerin eline bırakmayalım, makamı güçlendirelim ki oraya geçen bir kişi güçlü olsun ve böylece bu istikrarsızlığa bir daha düşmeyelim diye bir faydasından bahsediyorduk.
Hı hı.
Dolayısıyla bir de işin bu kısmı var yani.
Bu boyutu var.
Ve emin olun o kişi hangi sözle, hangi vaatle gelirse gelsin, parlamenter sisteme göre dönme vaatiyle gelirse gelsin, 3 Kasım'da seçim olacak, 4 Kasım'da Cumhurbaşkanı olacak ve 4 Kasım'dan itibaren bütün o yetkileri kullanmaya başlayacak ve tabii ki 5 yıl o görev süresinin sonuna kadar orada kalmak isteyecek.
Evet.
Yani bir aktör daha devreye girmiş olacak ve yani bu bir şey değil, fal açmıyoruz.
Hı hı.
Tecrübe bize bunu gösteriyor. Fransa'da, şurada, burada, yani yakın tarihte bu tür bir sistem değişikliğine gidildiğinde, sistem değişikliğine giden aktörün görev süresi bitip yeni sistemde normalde o sisteme karşı çıkan muhalif aktör Fransa'da örneğin işte şey olduğunda, başkanlığa
Evet.
Hı hı.
seçildiğinde birden o ben bu sistemi eskiye döndüreceğim laflarını unutup yeni sistem üzerinde oturduğu
Evet. Bilakis o sistemin
Evet,
olarak
oturması olarak yorumlanıyor literatürde de bu.
evet, evet.
Yani özellikle Mitterrand, de Gaulle örneği.
yorumlanan bir şey. Yani dolayısıyla böyle bir açmaz da var işin içerisinde. Ama bu açmazı bir kenara koyup genel hattına bakarsak Türkiye'de siyaset mevzu bahis olduğunda konuştuğumuz siyaset mühendisliği diye bir kavram vardı.
Hı hı. Hı hı.
Yani aslında siyaset mühendisliği deyince neden bahsediyoruz? Siyaseti dizayn etmeye dönük çabalardan bahsediyoruz. Bu özü itibariyle çok da yanlış bir şey değil. Çünkü bakın Sayın Bahçeli ile Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan baş başa verdiler, görüştüler, bu işi komisyonlara havale ettiler, oradan bir rapor geldi. Ondan sonra son hali verildi. Bu da bir dizayn çabası, burada bir dizayn girişimi ama bunun altında bir işleyen siyasi mekanizmalar var, bir toplumsal destek var. Bizim siyaset mühendisliği dediğimizde bu yok. Şimdi önceden bu siyaset mühendisliği ne üzerinden yapılırdı? Seçimlere dönük belli bir partiyi ya da belli bir aktörü parlatmak üzerinden yapılırdı.
Doğru, doğru.
Ve aktör seçimlerden sonra kimse onu hatırlamazdı. İşte binde birkaç oy alırsa ya da en iyi %1 falan oy alırsa bu anlamda böyle hemen geriye dönüp bir sürü ismi sayabiliriz.
Sayabiliriz.
Yani bu aktör üzerinden, parti üzerinden yapılan siyaset mühendisliği şimdi ittifak üzerinden yapılır oldu. Yani şu an öyle gözüküyor ki muhalefet bloğu siyasi ve sosyolojik karşılığı olmayan bir ittifak mühendisliğine girişmiş durumda. Ve tabii ki bunu destekleyen diğer aktörler de. Yoksa tabii ki AK Parti ile MHP'nin hakkı olduğu gibi muhalefetteki herhangi partinin de en temiz, en helal, anaların ak sütü gibi derler ya, anaların ak sütü gibi helal bir hakkıdır ittifak arayışı içerisinde olmak.
Doğrudur, doğaldır da yani siyaset içinde.
Doğaldır da ve ki böyle olacağını da öngörüyoruz zaten.
Evet, evet, evet.
Bu sistem ittifakları icbar edecek, zorlayacak siyasi partiler ittifaka diyoruz ama sanırım bu yolla olmaması lazım.
Olmalı.
Çünkü neyin üzerinde ittifak kurulduğu şu an belli değil.